Hepinize merhaba. Ee, YouTube kanalımızı da açtık. Daha önce bir video eklemiştik mizahla ilgili. Daha sonra bir türlü bir düzene koyup videoları düzenli olarak koyamadık. Gerek iş yoğunluğundan gerek işte şartlardan dolayı. Bugün inşallah ikinci videomuzu koyacağız. Ee, Bu ikinci videomuz inşallah bize, hepimize uğur getirir. Size çok değerli bir arkadaşımı tanıştıracağım. Kadriye Koba. Çok eski bir arkadaşım. Çok yıllar öncesinden arkadaşım. Yüksek lisansta da zaten yollarımız kesişti bu arkadaşımla. Kendisi de proje konusunda sanıyorum dikkat eksikliğinden bahsetmişti. Biraz kendisini kendi de tanıtsın isteyelim.
Merhaba, ben psikolojik danışmanım, uzman psikolojik danışman Yurdagül gibi. Proje konum benim tez konum dikkat eksikliğinin ilaçsız tedavisiydi. Çünkü bu konu özellikle dikkatimi çeken bir konuydu benim. Şimdi ama çalışmalarımda daha çok hipnoterapiye yönelik çalışıyorum şu anda.
Hipnoterapiden bize bahsedebilir misin biraz?
E, hipnoterapi şöyle, e, seninle de biraz önce yaptığımız gibi mesela affetme terapisi e, yapıyoruz.
Hı hı.
E,
Neden affetmeliyiz peki?
e, affetmediğimiz zaman e, sırtımızda bir yük bu affetmemek.
Hı hı.
E, birisini affetmediğimiz zaman aslında kendimize zarar veriyoruz.
Evet, biz bunu
O karşımızdaki kişinin hiç ruhu bile duymuyor. E, neden hipnoterapiyi söyleyebilirim? Neden hipnoterapiye çok inandığımı ve bunu kullandığımı söyleyebilirim. Ee, şimdi bilinçli halimizi bir süzgeç olarak düşünelim ve çok sık delikli bir süzgeç bu süzgeç. Bilinçli düzeydeyken mesela sen bana bir şey söyle, ben sana bir şey söylediğimde bilincin direnciyle karşılaşıyorum. Ama trans haline geçtiğimizde, yani hipno, hipnoterapiyle bunu, bu süzgecin delikleri e, büyüyor ve böylece büyüdüğünde daha kolay bilinçaltına erişebiliyoruz. Ve çok e, herkes biraz da olsa bilinçaltı ile ilgili bir şeyler bildiğini düşünüyorum. E, bilinçaltımız bizi biz yapan, yani bütün alışkanlıklarımızın kaynağı, bütün korkularımızın, sıkıntılarımızın da aynı zamanda. E, bilinçaltıyla direkt çalışma yapılması gerektiğini düşünüyorum ben. E, bu yüzden e, hipnoterapiyi daha çok tercih ediyorum.
Hı hı. Bilinçli halimizde mesela hani reddettiğimiz bir durum, e, inat ettiğimiz bir durum aslında bilinçaltında öyle olmadığını ortaya çıkarmış oluyoruz.
Evet. Evet. Şimdi e, anlamını bilmediğimiz sıkıntılarımız ol, oluyor zaman zaman hepimizin.
Evet, aha.
E, bu sıkıntıları neden olduğunu bilemeyiz ama bilinçaltımıza sorduğumuzda o bize söylüyor.
Hı. Bir de şey, e, Kadriye ile biz bugün çalışma yaparken mesela şema üzerinden gittik. Şema terapiden.
Evet. Şimdi çalışmalarımda ben bunu da çok kullanıyorum.
E,
Ee, özellikle önce insanlara, e, şema nedir önce onu anlatalım <laughs> istersen.
tabii tabii.
Şema doğuştan itibaren e, İnançlarımız, çevremizden aldığımız e, tepkilerle oluşturduğumuz, e, çoğunlukla da pek işimize yaramayan aslında, <laughs> e, işlevsel olmayan inançlar bütünü.
Ama tüm hayatımızı da etkileyen.
Ama aynı zamanda tüm hayatımızı etkileyen.
Hı hı.
E, ben öncelikle e, bir danışan bana geldiğinde e, önce şema testini yapıyorum. E, şemasını, önce şemasının yani daha çok hayatını ne etkiliyor, nerede takılıyor, nerede sıkıntı yaşıyor, onun testini yaparak bunu belirliyorum. E, daha sonrasında da bir hipnoz seansıyla, hipnoterapi seansıyla e, bu şemalara yönelik telkinlerle, e, bu şöyle şemalara yönelik e, çalışmalar yapıyoruz.
Evet.
Daha sonrasında e, yani çok güzel sonuçlar alıyoruz.
Bunu biz kendimiz üzerimizde de denemek istedik. Yani daha doğrusu ben istedim. Ben de kendimdeki şemaları tespit etmiştim. Mesela ben de terk edilme şeması üzerine çalışalım demiştim. Ama
Evet, ama bugün başladığımızda e, biraz değişik bir konuya, affetme e, seansı gibi oldu Yurdagül'le.
çünkü bazen e,
Çünkü bazen e, ben aslında başlamadan önce sordum. Özellikle şemalarla ilgili mi çalışmak istiyorsun yoksa doğal akışına mı bırakalım diye sordum. Doğal akışı dedi. Onun için e, doğal akışında bizi affetme seansı gibi oldu bugün yaşadığımız.
evet evet yani terk edilme şemasıyla başlıyorsunuz ama altında benim sevilmeyle ilgili sıkıntılarım çıktı. E, ondan sonra değersizlikle ilgili sıkıntılarım çıktı. Birçok insanda da vardır bunlar zaten. Ama yani neyle başladık, neyle karşılaştık?
Evet. E, şimdi onu sen e, doğal olsun dediğinde zaten bilinçaltı bize söylüyor. En çok rahatsızlık duyduğu bilinçli halimizin söylediği şeyle bazen bilinçaltımızın söylediği şey farklı olabiliyor. Siz zannediyorsunuz ki bilinçli düzeyde beni en çok rahatsız eden şey bu. Ama bilinçaltımız hayır diyor, bu değil. <laughs> Bunu ben, asıl beni bu rahatsız ediyor diyor. E, bilinçaltıyla çalıştığımız için biz de bilinçaltının yönlendirmesiyle devam ettik bugün. Ve bir affetme e, uygulaması gibi oldu.
Evet evet biraz
Ve gerçekten iyi oldu, rahatlatıcı oldu değil mi?
kendimi çok daha iyi hissettim. Ama bu seanslar ne kadar e, sürebilir ya da ne şekilde belirliyorsunuz?
Şimdi kişilerin isteğine göre değişebilir. E, ben e, bir seansta fark ettiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani insanlardaki değişimi bana öyle geri dönüşler geliyor. E, çok daha iyi hissettikleri. Bir de e, kişilerin e, takıldığı konu, özellikle çalışmak istediği konu ne diye sorduğumda söyledikleri şeye çapa uyguluyorum. Sana da yapmış, yaptım.
Hı hı.
E, mesela seans esnasında sağ yumruğunu sıktığında e, bana sana söylediğim telkinleri hatırlayacaksın e, diyorum.
Bu gerçek hayatta normal transtan çıktıktan sonrasında da e, danışan kişi e, böyle bir şey gel, e, durumla karşılaştığında, o sıkıntı yaşadığı durumla karşılaştığında sağ yumruğunu sıktığında bunları hatırlıyor. Böyle çapalar koymak gerekiyor.
Hı hı.
Koyduğum zaman daha başarılı oluyor. E, şimdi ben baş, sen e, bundan sonraki gözlemleyeceksin sana şey olduğunu, ne kadar faydası olup olmadığını. Ama ben daha önce yaptığım kişiler e, çok güzel dönüşler alıyorum. E, benim de en sevdiğim şey insanlara, e, insanların mutlu olacağı olmasına yönelik bir çalışmada yani yer alabilmek.
Evet evet zaten çok başarılı olduğunu ben de biliyorum. E, peki bu şemalar kaç yaşlarımızda oluşuyor? Yani belli bir yaşları var mı ya da kişiliğimizle ilgili?
E,
Bunu da bilmek isteyebilir izleyicilerimiz.
tabii tabii. E, altı yedi yaş civarında e, tamamen oluşmuş oluyor. Hani Freud'un sıfır altı yaş en önemli.
Yani çok önemli.
Evet.
Değil mi? Küçüklük yaşlarımız çok.
Evet, çocukluk yaşlarımızda oluşuyor ama bütün hayatımızı etkiliyor bu şemalar.
Aha.
E, bir de ben E F T ile de çok ilgileniyorum.
Evet, ondan da biraz bahsedelim isterseniz.
E F T'yi sen de biliyorsun.
Evet. Aha.
E, E F T'de e, iğnesiz akupunktur gibi. Yani belirli noktalara e, vurma şeklinde, tapping de denilebiliyor buna. E, mesela bir danışan birisi geldiğinde öncelikle görüşme esnasında özellikle istediği bir şey varsa ona yönelik çalışıyorum. E, çalışma yöntemlerimi söylüyorum.
Mesela
Mesela diyorum ki mesela yükseklik korkusu geldi şu an aklıma.
som somutlaştırmak lazım.
Somutlaştırırsak evet.
Aha.
Yükseklik korkusuyla ilgili. E, ve mesela aslında çok bilmiyor ama affedememe özellikle hepimizde çok var. <laughs> Yani bir türlü affettiğimizi zannediyoruz bilinçli düzeyde ama
Affetmeyi bir de lütuf zannediyoruz aslında.
aslında orada çok yanılıyoruz. E, affetme e, karşımızdakine bir iyilik değil asla. Sadece kendimize bir iyilik.
Aha.
E, bunu bunu anlayamıyoruz. Sanki o kişiyi affedersek e, ne bileyim onu bir iyilik yapmış gibi.
Ödüllendirmiş gibi.
Evet, o hak etmediği halde ona bir şey yapmışız, iyi bir şey yapmışız gibi filan hissediyoruz. Oysa ki tamamen bizimle ilgili, kendimizin rahatlamasıyla, ruhumuzun huzur bulmasıyla ilgili. Yani affetmediğimiz zaman gerçekten huzur bulamıyoruz. Tamam.
Yolumuz açılıyor affedince, hafifliyoruz değil mi?
Hafifliyoruz kesinlikle, kesinlikle hafifliyoruz.
Aha.
Ee, bu affetmenin önemli olduğu. Bir de çok güçlü bir değersizlik inancımız var.
Evet, toplum olarak maalesef, maalesef hepimiz.
Hepimizde de var. Ee, bu değersizlik inancı ile ilgili de çalışma yaptığımızda insanlar çok daha mutlu olduklarını söylüyorlar. Çok daha hayatlarında daha olumlu baktıklarını söylüyorlar.
Aha. Aha.
Ee, seanslardan sonra özellikle.
Mesela ben kendi adıma e, bir saat önce falan yaptık seansı. Şu anda bile kendimi biraz daha rahatlamış hissediyorum. Mesela bende de vardı değersizlik.
Evet.
Mesela daha bir saat falan oldu değil mi?
Tabii, tabii.
Ona rağmen bir huzur hali, bir rahatlama hali fark ediliyor.
Tabii o ilk anda da etkisini görüyorsunuz. Sonrasında da çok faydası olduğuna yönelik e, şeyler, tepkiler gelmesi benim çok hoşuma gidiyor.
Aha.
Yani
Hayatınıza sizi daha değerli hissettirecek insanlar geliyor. Sizi değersiz hissettirecek insanlar gidiyor.
kesinlikle, kesinlikle frekansınız değişiyor bir kere ve frekansınız değişince ona göre e, insanlar geliyor. Daha çok onları çekiyorsunuz.
Evet, evet. Ve deneyimler farklılaşıyor.
Evet, deneyimleriniz e, ona göre değişiyor. Yani gerçekten çok değişimler oluyor hayatınızda.
Aha. Bize sanki bazı şeyler yanlış öğretildi. Her olayda karşıyı suçlamak gibi.
Evet.
Aha.
Ben bir de şundan e, muzdaribim diyeyim. <laughs> E, hipnozu uyku olarak ya da böyle bir hani televizyonlarda sürekli böyle göstermişler. İşte e, sen istemeden sen bir şey yapabilirsin.
Bir de dinen falan da takılan insanlar var. Aslında hiç alakası yok.
Aslında yok, hiç alakası olmayan bir şey.
Değil mi?
Evet. E, hipnoz bir uyku hali değil. Kolaylıkla transa girilebilir, kolaylıkla transtan çıkılabilir. Aslında hipnoz bazen bir şeye çok odaklandığımızda aslında hipnoz oluruz, hipnotize oluruz.
Evet, evet.
Yani e, alfa be- beynimiz alfa seviyesine gelir. E, bu da bir tür hipnozdur.
E, Şeyden korkuyor insanlar. Ben hipnoz olursam e, bilinçaltına yönlendirir ve istemediğim şeyler olur.
Yok, buna yok yok.
Böyle bir şey olabilir mi?
Buna çok e, bilincimiz her zaman orada bekçidir aslında. Biz bunu böyle bir şeye izin vermez. Yani mümkün değil. E, telkinleri kabul eder ama akla yakın ya da bilincin onaylamayacağı telkinleri kabul etmez bilinçaltımız.
Aha. Bu konuda da tabii bilinçlendirmemiz önemli.
Tabii mutlaka mutlaka şey yapılması gerekir. Ee, insanlara mesela önce ben geldiğimde çoğu insanın biraz tepkili olduğunu ama çok da merak ettiğini görüyorum hipnozu.
Evet, doğru.
Ee, merak ediyorlar ama biraz da çekiniyorlar. Yani biraz sanki hani gerçek ruh, gerçek içimi görürse filan gibi böyle bir şeyler oluyor ama ha evet evet çıplak gibi hissediyor ama ben em, bir süre sonra, çünkü herkes çözüm istiyor.
Evet, evet. Biraz çıplak gibi mi hissediyor insanlar kendini? <laughs>
Hayatında daha huzurlu olmak istiyoruz hepimiz. Bir süre sonra güveniyor ve istiyorum diyor. Ondan sonrasında ha ben ama anlatıyorum. Yani hipnoz olduğunuzda şöyle olacak, böyle olacak. Tercih eder misiniz?
Tabii ki gizlilik de esas oluyor. Yani kişiyle
Tabii isteyen kamera isterse kamera görüntüsü de alıyorum. Çünkü birkaç saat trans halinde kalmış birisi bazen kendini bir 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 beş on dakikalık falan olduğunu zannediyor sürenin. Ee, yani ne yaptım, uyuyup uyandım mı hatırla, bazı insanlar trans, derin transta hatırlamay hatırlayamayabiliyorlar.
evet, bazı şeyleri benim de hatırlayamadığım oldu.
Evet, değil mi? De, iyice derinleştiğinizde evet, e, bu yani transla e, ve bilinçaltıyla çalışmaların daha başarılı olduğunu düşünüyorum ben.
Derinleştikçe. Evet. Çünkü herhalde sanıyorum tüm kalkanlarımız hepsini indiriyoruz aşağıya.
Evet, evet.
Saf halimize.
Değişime daha açık oluyoruz. Mesela şimdi bilinçli düzeyde ben sana affet desem, e, sen affedecektin ama hani şüphelerin kalacaktı.
Zaten affettim ya da.
Bir de bir de şöyle diyecektin, yani başka birisinin söylemesiyle bilincimiz hemen bunu söyleyecekti bize. Başka birisinin söylemesiyle mi affedeceksin? E, affet yani Affet demek kolay. Kolay değil ki affetmek. Öyle söylemek kolay ama yapması çok zor.
Ya da ben bilinçli halimde birçok mesela affetme çalışması yaptım. Demek ki e, bilinçaltına ulaşmamış.
O kadar faydası olmuyor.
Ben çünkü böyle çalışmalar yaptım.
Evet, ulaşmamış, evet.
E, babamla ilgili, ailemle ilgili. Aile çok önemli zaten. E, ama demek ki bilinçaltını çok etkileyememişiz. <laughs>
Evet, bilinçaltı değişim olmaz. Değişim bilinçaltından başlar. Önce bilinçaltımızı değiştirmeliyiz.
Evet.
Bilinçaltındaki değişiklikler gerçekten kalıcı oluyor ve e, hissedilebilir oluyor.
Hı hı. Kısa sürede de sonuç veriyor herhalde.
Kısa sürede kesinlikle bir etkisini görüyorsunuz. Sonrasında da hayatınızda davranış değişiklikleri, yaşantınızdaki karşılaştığınız olaylar hepsinde fark edeceksin. Sen de fark edeceksin, insanlar fark ediyorlar yani.
Bunları zaten mutlaka değişimleri yazarım ben.
Paylaşırsın.
Paylaşırım. Evet, size de çok iyi olur.
Evet, çok iyi olur. Ben de sevinirim.
Aha, çünkü e, kendimize de yapıyoruz ki uygulamalı, yani danışanlarımıza yapmamıza rağmen ben henüz yapmadım ama Kadriye uyguluyor. E, yani o değişimleri biz de kendimizde bir fark edelim. Biz de neler oluyor bilelim. Biz biliyoruz tabii teorik olarak ama hani uygulama olunca daha inandırıcı, daha gerçekçi oluyor sanki.
Evet, onun için sana uygulama yapmak istedim.
<laughs> Ben
Önce bir yaşa, ondan sonra duygularını söyle diye.
Ben de yaşamak istedim. Zaten e, terapi esnasında da bayağı ağladım. Bayağı orada e, birikmiş tortular var muhtemelen.
Evet.
Hepimizin var.
Evet.
Biz de psikolojik danışman bile olsak bizim de yaşantılarımızda sıkıntılar oluyor, eksiklikler oluyor.
İnsanız sonuçta tabii ki.
Faydalı olacağına ben de inanıyorum yani. Çok da iyi olduğunu.
Yani şey, e, affetme seansı mutlaka gerekiyor bence. E, sonra işte bilinçaltı neye ihtiyaç varsa aslında söylüyor. E, ama e, affetme seansı, bu değersizlik inancı hepimizde olan şeyler. E, kaç seans diye sormuştum biraz önce, onun cevabını vermedim. E, siz ne kadar ihtiyaç duyarsanız aslında. Evet, hayatınızdaki etkilerini görüp e, ama bir konu, özellikle inatçı bir konu varsa ona üç seans çalışılması gibi bir şey de daha etkili, daha pekiştirici.
Evet, doğru. Hı. Her seferinde bir konuyu mu alıyorsunuz? Onu da belirtelim.
Şimdi evet, öyle daha e, tabii bir de şöyle bir şey var.
Birkaç konuyla çalışılmıyor. Aynı anda.
Birkaç konuyla da çalışılabiliyor. E, şimdi mesela ders çalışması konusunda çocuğunuza telkin e, vermek istiyorsunuz.
Hı hı.
Yani daha odaklanmasını istiyorsunuz çocuğun ders konusuna.
Hı hı.
E, bunun için şey yapıyoruz. Mesela telkinlerimiz var. Sonra hastalıklarla ilgili. Mesela şeker hastalığı. Louise Hay'in kitabını okumuş muydunuz?
Evet, o önerdiğin kitaplar arasında Hastalıkların Zihinsel Gücü, onu da önermiştim.
Evet. Evet. Zihinsel sebepleri.
Zihinsel e, sebepleri, evet.
Evet.
Hı hı.
Zihinsel sebeplerinde e, mesela şeyler var. Hani şu hastalığın sebebi şu. E, buna uygun telkinler var. Mesela hani kendimizi e, sırtımız ağrıdığında mesela sırtımızda bir sorumluluk, bir yük, bir sanal, evet, hayat yük.
Hayatımızın yükleri.
Mesela bunlarla ilgili, sırt ağrılarıyla ilgili bu mesela trans halindeyken soruyoruz. İşte e, o yükler ne diye soruyorum. O yükleri anlatıyor mesela. E, ya da direkt telkin vererek E, telkin, telkine açık oluyoruz. Telkin dediğimiz olmasını istediğimiz şeylerin cümle haline getirilmesi. Mesela birisi kendisini çok değersiz hissediyorsa onun değerli olduğunu, sev-, sevdiğini, kendisini sevmesi gerektiğini, o tarz telkinler. Yani telkin kalıpları da var ama kişiye göre kalıplar var.
Evet, onları olmazsa bir evet. E,
Yani mesela trans halinde kişinin kişiye uygun telkinleri veriyoruz. Ama amacımız, ben öncelikle soruyorum işte ne istiyorsunuz? Neyi değiştirmek için buradasın?
aha,
E, çünkü genel bir konuda çok şey olmuyor. Yani genel bir konuda da olabilir ama herkesin aslında değiştirmek istediği öncelikli bir sorunu var.
evet.
Ona yönelik çalışma yapıyoruz. Mesela çocuklar özellikle sınav kaygısı, sınav kaygısının sınav kaygısından dolayı sınavda heyecanlanmamak için bu elleri terleyen çocuklar mesela, e, heyecandan soruyu anlayamayan çocuklar, onlar da bu telkinler çok işe yarıyor.
O çok önemli.
E, evet, trans telkin terapi diyorum ben ona.
Bu çok önemli, evet. Aha.
E, transa sokuyorsunuz kişileri, sonrasında e, telkin veriyorsunuz öğrencilere ve çok fark, fark ettiğini, faydasını çok gördüklerini söylüyorlar. Depresyonda, depresyonda da çok başarılı. Depresyonda birkaç seans gerekebiliyor. Yani bunu değiştirmek istediğiniz her şeye uygulayabiliyoruz.
Evet. Zaten birçok hastalığımız önce düşünceyle başlıyor.
Evet.
Daha sonra bedenimize, değil mi, e, yansıyor.
Evet. Yani özellikle de ifade etmediğimiz duygular vücudumuzda bir yerden mutlaka patlak veriyor.
O yüzden mesela son dönemde alerjiler çok artma nedeni kendimizi toplumdan ayrık görmemiz gibi çok arttı.
Hastalıklar olarak. Evet, bir de şey, güvenmememiz.
Evet.
Yani güvende hissetmeme. Alerjilerin kaynağında bir de o var. O çıkıyor mesela.
Aha. Alerji vakası çok arttı. Niye artıyor işte yani mesela.
Evet, iyice güvensiz ortamlarda artıyor.
<laughs> Evet, doğru. Ee, Benim için çok güzel bir e, söyleşiydi. Hem seni de ö- özlemişim.
Benim için de çok teşekkür ederim.
Birlikte sabah güzel bir kahvaltı yaptık.
Evet.
Arkadaşım sağ olsun hazırlamış. Güzel bir gün geçirdik. Güzel bir pazar oldu benim için de.
Benim için de şekerim çok tatlı <laughs> oldu.
Ee, umarım e, <laughs> umarım izleyicilerimiz de beğenir, sever, devam ederiz.
İyi oldu.
Sen de bizi kırmadın, konuk oldun. Ya, e, <laughs> çok teşekkürler, sağ olasın.
Tabii her zaman, her zaman. <laughs> Rica